Marvel Rivals ölüyor. Geçtiğimiz aylarda çıkış yapan ve adeta kendi türünde liderlik koltuğuna göz dikmiş bir oyun kendisi. Ve şu anda yavaş yavaş kitlesini kaybetmeye başladı. Normalde günlük neredeyse üç yüz elli bin ortalama oyuncu gibi devasa rakamlara ulaşabilmesine rağmen ufak tefek pasif hareketlerinden ötürü şu an iki yüz bin oyuncuya kadar düşmüş durumda. Fakat neden böyle oldu? Baktığınız zaman hala yüz binlerce oyuncunun oynadığı ve günlük çok iyi ziyaret rakamlarına ulaşmış bir oyun neden bir anda bu kadar oyuncu kaybetti? Şimdi Rivals'ın en büyük sorunu yama notları. Sosyal medyada gezerken insanların gelen yama notlarına karşı bir takım negatif söylemlerde bulunduklarını gördüm. Sebebini araştırdığım zamansa çok ciddi bir rekabetçi kitlesine sahip olan bu rekabetçi yapının hızına pek yetişemiyor olmaları. Yani kısaca meta sisteminin değişme aralığının yarım sezon olmasından mütevellit birazcık sinirliler. Meta dediğimiz şey belli aralıklarıyla öne çıkan karakterlerin oynandığı dönemler diyebiliriz. Bu dönemlerde bazı karakterler meta olup genelde banlanır ya da çok yüksek seçme ve kazanma oranına sahip olurlar. Fakat Rivals şu an bu rekabetçi yapının hızına pek yetişemiyor. Bu da bazı durumlarda oyuncuların oyundan soğumasına, daha fazla dereceli oyun oynamamasına, hatta yeri geldiğinde sırf sevmediği bir karakter metada olduğu için bile bırakan insanların bir yığın oluşturmasına sebep oluyor. Şimdiye kadar Rivals'ın topluluğun sesine hatır sayılır bir şekilde kulak asıp bir takım yenilikler getirdiklerine şahit olduk. Hele ki gelen ilk yamada gördüğümüz buff ve nerfler bunu destekler nitelikte. Üzerine yakın zamanda çıkan ranklar sıfırlanacak diye duyuru yapıp sonrasında oyunculardan yoğun bir tepki aldıktan sonra bunu geri çekmeleri de aynı şekilde topluluğa önem verdiklerini gösteriyor. Fakat bu durum hep böyle değil. Bakın, yama notlarının seyrekliğinin kötü olmasının bir nedeni var. Aynı oyunu oynuyor olma hissi. Overwatch'ta ne kadar çok aynı karakterler arasında dönülen bir meta olduğunu oynayanlar bilir. Hatta çoğunlukla mirror matchup denen her iki takımın da aynı karakterlerden oluşturduğu takım kompozisyonlarının karşımıza çıktığı senaryolar oluyor. Bu profesyonel maçlar için bile aynı. Rivals'ta ise ilk sezonun ilk yamasından sonra bir takım karakterler öne çıktı ve bunlar ya alınıyor ya da banlanıyor. Bunların dışında çok fazla çıkıldığı senaryolar olmuyor. Bug fix tarzı yamalara karşı değilim ben. Sakın yanlış anlamayın beni ama karakterlerin nerf ya da buff olaylarının biraz daha sık gerçekleşmesi durumu beni rahatsız etmez. Hatta bence gerekli bile. En azından iki haftada bir gelse güzel olabilir. Bunu yalnızca ben söylemiyorum. Rivals içerikleri üreten birçok insan aynı kanaatte ki bu hani küçüğünden büyüğüne fark etmiyor. Bunların yanı sıra partnerlik muhabbeti. Üzerine bir de bazı bug'ların hala temizlenmemiş olması ve bir takım performans sorunlarının oyunun çıkmasının üzerinden dört ay geçmesine rağmen hala tam olarak çözülememiş olması da cabası. Birçok insan sırf bundan ötürü oyunu daha fazla oynamıyor. Rivals hem topluluk tarafından hem de benim için ya da direkt Türk komünitesi için ölmek üzere. Bunun en büyük sebebi bireysel olarak bahsetmem gerekirse partnerlik muhabbeti. Şimdi birçok yeni YouTuber bu oyun üzerinden kendi kitlelerini oluşturup yalnızca Rivals üzerine içerikler üretmeye başladı ve bu içerikler sayesinde ekmek yiyen ya da çok iyi bir topluluk oluşturan, kendi kitleleriyle kavrulup giden birçok insan var. Ben de bu insanlardan birisi sayılırım. Çünkü her ne kadar tam olarak bir Rivals kanalı olmasam da Rivals yayınlarım yirmi beş otuz izlenirken videolarımın sabit bir kitlesi oluşmaya başladı. Bunu yapmamın en büyük sebebi partnerlik programına katılıp dönem dönem bir takım avantajlar açıp izleyicilerimle de beni izledikleri için bu avantajları paylaşarak teşekkür niteliğinde bu avantajı sağlayabilmek. Fakat şu an yeni gelen içerik üreticisi programı şartları yüzünden bunu yapmam bir hayli zorlaştı. Hatta imkansızlaştı. Bunun sebebi şu. Rivals'ın bir sürü oyuncusu var gibi düşünebilirsiniz ama Oyunu aktif olarak oynayan eş zamanlı Türk oyuncu sayısı on bin bile olmayabilir. Bu da haliyle bu içerik üzerinden on bin aboneye ulaşmaya çalışmanın ne kadar zor olduğunu zaten anlatır nitelikte bir şey bence. Geekkolik gibi yüz elli bin aboneye sahip kanalın Rivals içerikleri bile neredeyse on bin izlenmeyi zar zor görüyor. Hatta üç dört bin falan izleniyor. Doğal olarak benim gibi küçük içerik üreticilerinin bu sayılara ulaşması neredeyse imkansız. Tabii ki oyuna yeni gelen insanları toplaya toplaya ilgilerini çeke çeke abone kasılabilir ama bu çok zor. Çünkü ülkede göz önünde bulunan LoL ya da Valorant gibi bir oyun değil kendisi. Ayrıca çok fazla sistem istiyor olması da cabası. Bu yüzden son zamanlarda Rivals içeriği yapma motivasyonum ciddi bir şekilde zedelenmiş durumda. Yani yapacaksam da muhtemelen bu içerikler eskisi kadar sık gelmeyebilir. Aslında bu içerik yapmama engel bir durum değil, farkındayım ama şöyle düşünün. Ciddi bir amaç eksikliği hissettiğiniz zaman bir şey yapmak ne kadar mantıklı ya da bunu sürdürmeye çalışmak ne kadar kafanıza yatıyor? Bu çok zor değil mi? Son zamanlarda çıkardığım bireysel videolarda çok fazla izlenmiyor. Daha böyle oyundaki yeniliklere değindiğim içeriklerim daha güzel etkileşim alıyor. İzlenme oranlarım her ne kadar yüksek olsa da yani bu kadar. Türkiye'de bir Rivals topluluğu oluşmadığı için mi bilmiyorum ama durum bundan ibaret. E abi yabancılar hala yapıyor diyebilirsiniz. Şöyle ki o adamlar İngilizce içerik üretip biraz daha geniş kitlelere hitap etme fırsatı buluyor. Ve globalde gerçekten çok fazla Rivals YouTuber oluştu. Bunların diğerlerinden sıyrılmak için yapabileceği tek şey ise bazı mainstream yayıncılar ile içerik üretmeleri ya da onlar üzerinden bir şeyler yapmaları. Mesela Team Captain. Mesela Team Captain. Adamı Rivals'tan önce tanıyan, adını bilen biri bile yoktu. Rivals sonrası bir iki yayıncı övdü, videolarına baktı diye adam bir anda çok ünlü bir yayıncı ve içerik üreticisi oldu. Fakat bizim ülkemizde bu pek mümkün değil. İngilizce olarak içerik üretmeyi isterdim. Fakat İngilizceye yerel bir dil gibi hakim olmadığım ve onlar kadar akıcı konuşamayacağım için videolarım A I ile yapılmış içeriklerden farksız hissettireceği için çok oralı olmak istemedim. Google çeviriye ya da ne bileyim ChatGPT'ye bazı şeyler yazdırıp böyle çevirebilirdim ama bu doğal hissettirmezdi ki bu en büyük eksiklerden bir tanesi olurdu videolarımdaki. Bu yüzden eskisi kadar sık Rivals içeriği görmeyebilirsiniz. Ha yine yaparım, bu son videom olmaz ama bunu ne kadar sürdürebilirim, ne kadar sık sürdürebilirim onu bilmiyorum. Benim için şu an bu muamma. Eğer çok fazla etkileşim alırsa tabii ki arada bunu yine yaparız ama benim zaten eskiden izlenme sayılarım da bu civardaydı. Şimdi bir anda Rivals'ı bırakıp eski içeriklerime ağırlık vererek bir şeyler üretirsem muhtemelen bir Rivals kanalı olarak göründüğüm için onlar yüz iki yüz falan izlenecek. Ya aslında izleyici kaygısı olan biri değildim ama şu son dönemlerde Rivals'a partnerlik alabilmek için o kadar kafayı yemişçesine istatistiklerime bakıyorum ki beni fena strese sokuyor. Ve açıkçası genel olarak bu YouTube'daki ben ne yapacağım hissini de bana aşılıyor. Neyse dostlar, çok olayı Rivals'tan çıkarmak istemiyorum ama genel olarak oyunun ölme sebebi şu an için bu. Yanlış anlamayın, yalnızca Türkiye genelinde konuşmuyorum bu konu hakkında. Yabancı kanallarda bile ciddi bir içerik üretmeyi bırakma oranı söz konusu. Hatta yakın zamanda Rivals yayınları ve içerik üreticiliğini yapan İsveçli bir arkadaşımla bu update ile ilgili konuştuktan sonra kanalındaki videoları kaldırıp Twitch'te başka oyunların yayınlarını yapmaya başladı. Çünkü zaten çok fazla oyuncusu olan ya da Türkiye adına konuşmam gerekirse hani yayınları izlenen bir oyunda değil. Bakalım belki bir şeyler olur ve oyun yeniden bazı şeyleri gözden geçirir. Yani umarım öyle olur çünkü insanların bana gelip Rivals'ın Straterası gibi yaklaşımlarda bulunması beni aşırı mutlu ediyor. Dediğim gibi içeriklerini yapmayı sanmam. Çünkü aktif olarak oynuyorum ve keyif alıyorum. Ama bugünlük benim için Rivals iki defa ölmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.